Yahudi Hristiyanları dost edindiğiniz zaman imanınız zamanla gider. Müslüman olduğunuzu zannedersiniz. Bak bugün özellikle bunu, ya işte çocuklarımızı, arkadaşlarınızı iyi seçin. Ne arkadaşı? Çocukların arkadaşı şu anda internetteki oyunlar tamamen. Ha büyükler de böyle. Şu andaki araştırmalara ben bakıyorum. Şu anda büyükler çocuklardan daha fazla ekranlarda kalıyormuş ha. Hem bağımlı olduk hem de bağlı olduk. Yani ikisi de var. İşlemlerin hepsini burada yapıyoruz. Namaz vaktine buna bakıyoruz. Alışverişi buradan yapıyoruz. Çocuk yapmıyor, o film seyrediyor. Biz bunun dışında haber ıvır zıvır bir de bağlıyız buna. Yani bağımlı olmanın dışında bir de bağlıyız. Buraya bağlandık. Ama şimdi ya çocuklara dışarı çıkın oynayın. Çocuk sokakta oynayacak yer yok. Velev ki bir park olduğunu düşünün. Arkadaş yok. Velev ki arkadaş olsa birisi ne oynayacaklarını bilmiyorlar. Birbirlerini tanımıyorlar. Tanısalar ne oynayacak? Yani öyle bir garip dönemdeyiz. Onun için <laughs> bu mekanlar bu manada çocuklarımızın sosyalleşmesi, imanlarının birbirlerinden etkilenmesi için büyük nimet. Yani arkadaş dediğimiz şu anda herkesin arkadaşı bu. Yani sokaktaki arkadaş falan değil. En çok buradan etkiliyor. Yani gemimiz buradan su alıyor. Buna dikkat etmek lazım. İngiltere'deki en son araştırma vardı. Hapishanedeki insanlar şu anda bizim çocuklardan daha fazla gün ışığından faydalanıyorlarmış. Hapishanede günlük belirli bir zaman dışarı çıkma mecburiyetleri var. Çocuk evde akşama kadar, sabah biniyor servise, okula gidiyor. Okuldan servise binip eve geliyor. Yemeğini yiyor, dersini çalışıyor vesaire. Ondan sonra çekiliyor odasına, tamam bir daha yok yani. Ama etkilendiği bu arkadaşlar şu anda. Etkilendiği burası.